Bu ne şimdi?
Sık bakalım.
Sallanır mı oğlum bu? Kamil.
Sallanır abi, sıkıntı olmaz.
Sık sık elini karıştırma. Oh bak işte.
Saçımıza mı süreceğiz bunu?
Sür sür.
Oğlum bize okusanıza şunu.
Abi öyle diyor.
Anti-tiredness.
Saçının yorgunluğunu alıyor kanka.
Yorgunluğu engelleyici diyor.
İyi o zaman.
İnşallah saçın.
<laughs> Ya inşallah saça.
Bir şeyde de var.
Aa güzel oldu ha. Yo, şu an mesela saçımda yorgunluğa gitti.
Abi.
Saçım değil miymiş o? <laughs> Allah'ım yarabbim böyle bir şey olur mu? Kafama nemlendirici sürdürdünüz oraya. Şu ne?
Saça şekil vermek için abi.
O saç yap abi.
45 derece diyor.
Yap yap. Oldu mu?
Oğlum emin misiniz bunun saça sıkıldığından?
Ben hiç emin değilim. Abi deodorant olmasın bu.
<laughs> Deodorant.